Kripto para piyasasında her hareketin bir anlamı var. Ama bazı göstergeler var ki piyasanın gidişatını neredeyse kusursuz bir şekilde tahmin etmemizi sağlıyor. İşte onlardan biri, Bitcoin dominasyonu. Bugün, B T C dominasyonunun neden bu kadar önemli olduğunu, yükselip düşmesinin piyasaya nasıl yön verdiğini ve yatırım stratejilerinizde nasıl kullanabileceğinizi konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle, Bitcoin dominasyonu nedir? Basitçe anlatmak gerekirse, Bitcoin'in toplam kripto para piyasasındaki yüzdesini gösteren bir metriktir. Bitcoin'in piyasa değeri, tüm kripto paraların piyasa değerine bölünerek hesaplanır. Bu oran, piyasadaki sermayenin Bitcoin'de mi yoksa altcoin'lerde mi yoğunlaştığını anlamamıza yardımcı olur. Peki, bu oran neden bu kadar kritik? Eğer B T C dominasyonu yükseliyorsa, yatırımcılar daha güvenli liman olarak Bitcoin'i tercih ediyor demektir. Bu genellikle piyasalardaki risk iştahının azaldığına, altcoin'lerden Bitcoin'e bir sermaye kayması olduğuna işaret eder. iki bin yirmi ikideki ayı piyasasında Bitcoin dominasyonunun artması, altcoin'lerin düşüşünü hızlandırmıştı. Ancak tam tersi durumda, yani Bitcoin dominasyonu düşerse, bu altcoin rallisinin başlangıcı olabilir. Yatırımcılar risk almayı göze alarak Bitcoin'den çıkıp altcoin'lere geçmeye başlar. iki bin yirmi birde Bitcoin dominasyonu yüzde kırkların altına indiğinde altcoin piyasasında ciddi yükselişler yaşanmıştı. Bu yüzden dominasyon oranı, altcoin sezonunun gelip gelmediğini anlamak için kritik bir gösterge olarak kabul edilir. Ancak burada önemli bir detay var. Bitcoin dominasyonu düşerken bazen B T C fiyatı yükselir, bazen ise sabit kalır ya da düşer. Eğer B T C dominasyonu düşerken Bitcoin fiyatı yükseliyorsa, bu genellikle güçlü bir boğa piyasasına işaret eder. Ama Bitcoin dominasyonu düşerken Bitcoin'in fiyatı da çakılıyorsa, bu altcoin'lerin de aynı şekilde eriyebileceği anlamına gelir. Peki, Bitcoin dominasyonunu nasıl kullanabiliriz? Öncelikle, dominasyon yükseliyorsa, altcoin yatırımlarınızı gözden geçirebilirsiniz. Çünkü büyük bir B T C rallisi veya altcoin'lerde düşüş yaşanabilir. Eğer dominasyon düşüyorsa ve Bitcoin fiyatı da güçlü duruyorsa, bu altcoin rallisi için iyi bir sinyal olabilir. Ancak hiçbir metrik tek başına kesin sonuç vermez. Haber akışı, makroekonomik gelişmeler ve piyasa psikolojisini de mutlaka hesaba katmalısınız. Sonuç olarak, Bitcoin dominasyonu piyasadaki yönü anlamak için kritik bir gösterge. Doğru yorumlandığında hem riskleri minimize etmek hem de fırsatları yakalamak için güçlü bir araç olabilir. Siz Bitcoin dominasyonunu takip ediyor musunuz? Altcoin sezonunun geldiğini düşünüyor musunuz? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bol kazançlar.